Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir seriyle karşınızdayız. Son 5 yılın TYT sınavlarına çıkmış soruların soru numaralarına göre benzerlerini farklı kaynaklardan bularak sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Ve bu 40 videonun sonunda arkadaşlar son 5 yılda TYT'de çıkmış soruların neredeyse bazıları birebir benzeri, bazıları da neredeyse kopyası kadar olacak olan sorularla karşınızda olmaya çalışacağız. Tabii ki yayınlarımızı burada hepsini açıklayacağız tek tek. Farklı yayınlar var. Çok fazla kaynak taramaya çalışıyoruz. Tabii ki bu da büyük bir zaman alıyor. Yavaş yavaş bu 40 videoyu sizler için çekeceğiz. Tabii arkasından hemen de ayt için yine son 5 yılda çıkmış soruların benzerlerini yapmış olacağız. Ve toplamda 200 adet soruyla da bunları en sonunda tek bir video olarak sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Şimdi 2020 sorularımız arkadaşlar 2020-2024 yılları başlangıç ve bitiş yılı dahil olmak üzere toplamda 5 adet olmak üzere karşınıza gelecek. İlk sorumuza başlayalım. 2020 yılının ilk sorusuna benzer soruyu Acil Matematik Yayınları'nın TYT Soru Bankası'ndan aldık. Ne diyor soruda bakalım. Yukarıda verilmiş mikrodalga fırının yüksekliği 13,4 birimdir. Fırının içinin görülebilmesi için dikdörtgen şeklindeki cam alttan 2,75 birim ve üstten 2,5 birim boşluk kalacak şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre dikdörtgen şeklindeki camın eni kaç birimdir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi şuradaki yeri istiyor bizden. İstediği yer neresi? Şu kısım benden istediği. Zaten 13.4 birimin burası olduğunu biliyoruz. Şu kısma x dersek 2 tam onda 5 artı x artı 2 tam onda 75'in 13,4 olduğunu biliyoruz. Toplayalım bu 2,75 ile 2,5'u, bir ondalıklı sayı toplamı zaten. 2,75 ile 2,5'u toplarsak ki burada bir 0 olduğunu biliyoruz. 5, 12 elde var 1, 5,25 olacak. Bu 5,25 karşıya attığımızda 13,4 eksi 5,25 olarak karşımıza geldi. Hemen 13,4'ten 5,25'i çıkartıyoruz arkadaşlar. Şurada bir sıfırımız var. Onda sıfırdan 5 çıkmaz diyoruz. Yandan gidiyoruz, bir tane alıyoruz. 10'dan 5 çıktı 5. 3'ten 2 çıktı 1. 3'ten 5 çıkmaz alıyoruz. 13'ten 5 çıktı 8, 15. İlk sorumuzun cevabının D seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Yani 40 günün sonunda son 5 yılda çıkmış soruların tamamıyla benzerlerini sizler için çözmüş olacağız. Tabii ki bu videolara destekleyip abone olursanız da çok mutlu olurum. Geçelim 2'ye.